Evet değerli arkadaşlar. Öncelikle Bayburt'tan selam olsun. Gördüğünüz gibi atımızı biniyoruz. Eğleniyoruz. İşte bir kahve ortamından, bir sigara dumanından, kötü alışkanlıklardan, kötü arkadaşlardan uzak duruyoruz. Atın en önemli kısmı bence odur. Yani insanlardan, kötülüklerden, kötü insanlardan, kötü arkadaşlıklardan insanı koruyor. Öncelikle bunu belirtmiş olalım. Bir de güzel bir spor. Aynı zamanda bedenen, ruhen rahatlıyorsunuz. Antidepresanlar, işte psikolojik haplar, emin olun at binmeye başladığınız zaman bunlardan tabii birden değil de onlar da tamamen gereksiz değil. Onu da söylemiyorum kesinlikle. Ama onları da azaltabilirsiniz hayatınızda. Çünkü defo, deşarj oluyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Bedenen ve ruhen. Atın üzerine bindiğiniz zaman hemen hemen vücudunuzdaki bütün kemikler hareket eder değerli arkadaşlar. Öncelikle o zaten beyninizdeki kötü düşüncelerden, kötülüklerden kurtulursunuz. Ya ben bindiğim zaman ya bir tek aklıma Allah gelir yani. Başka bir şey gelmez kolay kolay. Ya bir derdim olduğu zaman, bir sıkıntım olduğu zaman sürerim atımı iki üç kilometre, on kilometre gezinti yapar gelirim. Başka da hiçbir umuruma gelmez. Ata bindiğim zaman kesinlikle dertlerim arkada kalır. Sorunun, sorun olmaz yani. Atın bir artısı da odur. Ha diğer taraftan Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki hayır kıyamete kadar atın alnındadır. Hayır atın alnına düğümlenmiştir. Şuradadır. Yani berekettir. Bir at beslenen evde bereket olur. Adamın biri birinin yanına gitmiş. Demiş ki ya ne yaparsam edeyim alafım, yani hayvanlara ayrılan ot yazdan hazırlanır, temin edilir. Kış boyu yedirilir. Alafım yetmiyor. Adam da demiş ki senin ahırında at var mı? Demiş yok. Ya demiş bir tane at al. Ya demiş ben sana diyorum ki alafım yetmiyor. Sen bana diyorsun ki bir tane de at al. Ya sen al diyor. At o evin ahırın bereketi olur. Adam gerçekten at bağlamış. Otu da bereketlenmiş. Ahırı da bereketlenmiş. Damı da bereketlenmiş. İnekleri de bereketlenmiş. Bilmem anlatabildim mi değerli arkadaşlar. Manevi boyutu da var. Ha diğer taraftan sünnet değerli arkadaşlar. Peygamber Efendimiz at binmeyi, yüzmeyi, ok atmayı gençlerinize, çocuklarınıza öğrenin, öğretin demiş, buyurmuştur. Bu nedenle at binmek sünnettir. Bakın hem spor yapıyoruz, hem sağlık yönünden artımız var. Bedenen, ruhen, aynı zamanda manen. Spor yapıp eğleniyoruz, sünnet işliyoruz. Ben gezdiğim yerde sevap kazanıyorum. Ya böyle bir şey var mı? Geziyorum, sevap kazanıyorum. Değerli arkadaşlar, bunlara dikkat etmemiz lazım. Ha, her zaman da söylüyorum, At muhabbet vesilesidir. At sayesinde Türkiye'nin çoğu yerinde güzel dostlarım var. Ve hala bu dostlara gün geçtikçe de fazlasını eklemekteyiz. Allah'ıma bin şükür. Sevdiğim insanlar var. Gerçek manada sevdiğim insanlar var. Yani abi dediğim insanlar var, kardeş dediğim insanlar var. Ya bu ne güzel bir varlıktır. Ne güzel bir keramettir. Ne güzel bir berekettir. Vallahi at Burak'tır. Yani Allah herkesin gönlüne göre versin. Bak ben bunun adını Berat koymuşum. Yani nedir? Kötülüklerden, kötü insanlardan, işte ne bileyim her şeyden, olumsuz her şeyden kurtulma vesilesi. Bundan daha güzeli mi var? Ha, şu da var ya, at binmek sadece atları koşturmak, işte deli deli bırakmak değil. Asla. O atçılığın en son boyutudur arkadaşlar. O koşturmak var ya, işin en kolay kısmı. Atı bakmak, atı gül gibi beslemek, atı böyle nasıl diyeyim hamur gibi işlemektir atçılık. Bir adam koşturmaktan ziyade, at binmekten, at binmekten ziyade at bakmaktan zevk almaya başladıysa atçı olmuştur. Yoksa atı binip koşturmak atçılığın en alt seviyesi. Değil mi Berat? <laughs> En alt seviyesi. At da yiğidin bahtınadır. At sende iyi olmaz, bende gelir iyi olur. Bende kötü olur, adama gider iyi olur. At yulardan yularadır. Adamda huyu olmaz, gelir bende huy beller. Yani at eşikten eşiğedir. He şu da var. At alacağınız zaman gelin de öyledir. Eşikten çıktı mı geri gelmez. At da öyledir. Eşikten çıkmadan gidip bakacaksın, edeceksin, öyle alacaksın. Ha diğer türlü aldığın zaman arkadaşlar, ha o sizin aranızda kalmış bir şey. Her zaman söylüyorum, at alacaksanız gidin, inin, binin, gözünüzle görün, öyle alın. Onu da burada belirtmiş olalım. Aklıma takılan başka bir şey var mıydı? Ya bir de şunu soruyorlar insanlar bana. Ya abi ata kaç kilo veriyorsun? Ya kilo nedir ya? Kilo nedir? Siz günde yediğinizi tartıyor musunuz? Ya bir kişi bana desin ki ben elli gram işte et yiyorum, on beş gram ıspanak yiyorum, işte beş dilim peynir yiyorum. Vallahi ben hiç hesap etmedim. Ya insanın yediği hesap olur mu ya? İnsanın yediği hesap olmaz. Hesap eden adam da hesaplı yaşar. O kadar hesap olmaz. O kadar derin düşünen adamın ömrü de kısa olur. Atla avradın yediği göze gelmez. Eğer hesap edecekseniz at almayın. Ha diğer türlü de avradı da almasın. Yapacak bir şey yok. Ha, onun hesabı olmaz değerli arkadaşlar. At yiğidin bahtınadır. At nesibiyle gelir, at rızkıyla gelir. Misafir de aynı şekilde. On bereket getirir, dokuzunu koyar, birini yer gider.
Bilmem anlatabildim mi? He Berat. <laughs> Böyle. Berat alışacaksın onu benim çenelerime. Berat alışkın değil böyle yanımda türkü söylememe, e, konuşmama da ama alışacak. <laughs> Zaman oğlum birden olmaz. Neyse ben yine çeneyi açtım. Herkese selam olsun. Sevenlere, e, yüreğinde yer bulduklarıma saygılar, sevgiler. Ha, diğer türlülerine de hiç sıkıntı yok. Ben buradayım Allah'ın izniyle. Allah ömür verdikçe de bu sevdayı yaşatacağım. Elimden geldiğince de insanlara örnek olmaya çalışacağım. Herkes yüreğinin ekmeğini yer. Ötesi berisi yok. Ha, başka da bir şey demiyorum. Yok, gerek yok. <laughs> Gel.